Kelimelerden sonra konu anlatımına geçebiliriz. Yine kelime e, resimli olarak bu sefer e, bir açıdan devam ediyor. E, celebrations, kutlama. Evet, wrap a present, hediye paketlemek anlamında. Organize a party, bir parti düzenleme anlamında. Refuse, şurada gördüğünüz reddetme. Fancy shoes da süslü ayakkabılar. Şu kısımda arrange the decorations, süslemeleri ayarlamak, düzenlemek. Beverages, içecekler. Yine başka kelimelerimizden organize a party, parti düzenlemek. Beverages, drinks, içecekler anlamında. Burada da wrap a present, bir hediye paketlemek anlamında. Bu şekilde daha iyi görünecek herhalde. Evet, burada wrap a present. Sonra to do liste, yapılacaklar listesi. Ee, şu kısımda işte celebration, kutlama. Ondan sonra yine wrap a present, hediye paketleme. Ondan sonra beverages, içecekler. Burada invitation kartımız var. Burada decorate, süslemek. Burada da en alttaki bölümde de party hats dediğimiz parti şapkalar var. Bu arada e, şurada öncelikle ikinci şifremizi de unutmadan verelim. Birthday ikinci şifremiz. Üçüncü şifremiz de geliyor. O da two. Üçüncü şifre two. Evet, parti türlerine geldiğimizde party types, yani e, bir birthday partisi dediğimiz doğum günü partisini görüyoruz. Sonrasında yine bir doğum günü pastası, birthday party cake, fancy dress party dediğimiz kıyafet balosu, birthday party yine doğum günü partisi. Şurada bakın graduation party dediğimiz bir mezuniyet partisi var. Şurada da wedding party dediğimiz evlilik ile ilgili. Slumber party'de pijama partisi. Yine graduation party, şuradakinin biraz küçük bir resmi. Ve wedding anniversary dediğimizde yine e, bir evlilik yıl dönümü. Dördüncü şifremizde ne yapıyoruz? My olarak vermiş oluyoruz burada. Şurada dördüncü şifremiz my.
Evet. Making suggestions dediğimiz öneri ve tekliflerde, e, önerilerde bulunmada let's, hadi yapalım anlamında, shall we, yapalım mı? Why don't you, sen neden yapmıyorsun? Why don't we de biz niçin yapmıyoruz? Bunlardan sonra ne kullanılıyor? Verb, verb, verb demişiz. Yani fiil herhangi bir takı almadan direkt mesela örnek olarak cümlemize bakalım. Let's have a party ya da give a party. Hadi bir parti verelim. Throw a party de olabilir. Shall we have a party? Bir parti yapalım mı? Why don't we have a party ya da throw a party? Niçin bir parti vermiyoruz? Başka bir öneri, bir teklife geçtiğimizde alalım. How about ve what about? Bu da yapmaya ne dersin? Yalnız ardından e, ne geliyor? Fiile ing takısı getiriliyor. Şurada gördüğünüz gibi. Yapmaya ne dersin demiştik. What about coffee ya da how about coffee kısmında e, burada isim de kullanılabilir. O örneği vermişiz. Ya what about coffee diyeceğiz ya da what about drinking coffee şeklinde kahveye ne dersin? Kahve içmeye ne dersin? Diğer örneklerimizde let's'ten sonra let's coffee diyemiyoruz. Ee, yanlış örnek vermek olmasın. Ama what about'tan sonra, how about'tan sonra bir isim kullanabiliriz. What about'tan sonra, how about'tan sonra fiil kullanabiliriz. Kullanırken de ing takısı eklemeyi unutmuyoruz. Mesela how about a party? Bir partiye ne dersin? Giving a party, parti vermeye ne dersin? What about coffee? Kahveye ne dersin? What about drinking coffee? Kahve içmeye ne dersin? Gibi. Bir de ister misin e, kibarca sormalarda would you like kullanırken normal e, e, kullanımda do you want, ister misin şeklinde arkadaşımıza veya e, misafirlerimize sorabiliriz. Bundan sonra bir isim kullanabiliriz ya da fiil kullanırken to ile birlikte kullanacağız. Mesela örneklerimize bakalım. Would you like coffee? Kahve ister misin? Would you like to drink coffee? Kahve içmek ister misin? Aynı e, kahveyi kullanarak do you want coffee? Kahve ister misin? Do you want to drink coffee? Kahve içmek ister misin? Şeklinde. Bu arada beşinci e, şifremizde English. Onu da yazalım, not alalım.
Evet, devam edelim konu anlatımımıza. Önerileri, teklifleri, ondan sonra ister misin diye soruları sorduktan sonra bunları biliyorsunuz kabul edeceğiz ya da etmeyeceğiz. Burada da accepting an invitation offer ya da kısmında bir daveti veya öneriyi kabul etme. Burada bakın onay vermiş el işaretiyle. Bakalım sözlü olarak neler söyleyeceğiz. Yes please. Kabul ediyoruz zaten, yes diyoruz. Yes please. Evet lütfen. Sure, certainly, e, tabii ki, absolutely, of course. Bunların hepsi de tabii ki anlamında. Sounds good, kulağa hoş geliyor, iyi geliyor. Why not? Bakın burada olumsuz gibi görünüyor ama why not demek aslında neden olmasın demek. Nothing to do better, daha iyi yapacak bir şeyim yok zaten, kabul edebilirim diyor yani. It's a good idea, iyi bir fikir. Okay, tamam. Bunların hepsi de kabul etmede kullanılıyor. Reddetmelerde refusing an invitation, offer, bir daveti ya da teklifi, öneriyi reddetme. No thanks, hayır teşekkürler. Sorry, üzgünüm. I don't think so, öyle düşünmüyorum. I don't think it is a good idea. Bunun iyi bir fikir olduğunu düşünmüyorum. It is not a good idea. İyi bir fikir değil. It's a bad idea. Kötü bir fikir. I'm sorry but I can't. Üzgünüm, yapamam, gelemem. I'd love to. Çok isterim. But I can't. Fakat gelemem. Evet, altıncı şeyimizde, şifremizde teacher olacak. Bakın şu kısımdaki gösterelim. Teacher şurada. Evet, konu anlatımımız devam ediyor. Şu şekilde bir tablomuz var. Şöyle tablonun başlığına baktığımızda quantifiers dediğimiz miktar ve sayı belirleyiciler var. Tabloyu açıklayarak gidelim. Şimdi countables dediğimiz sayılabilir isimler, uncountables dediğimiz sayılamayan isimler var. Bunları biz işte bir, iki, üç, dört diye saydığımız elmadır, armuttur, yemedir, içmedir şeylerde. Peynirdir, ondan sonra yağdır, tuzdur, bunlar sayılamayan isim şeklinde geçiyor. Bunları sayılabilir hale getirmek için işte kilodur, pakettir, litredir, o şekilde sayılabilir hale getiriyoruz.
Şu şekilde devam edelim. A lot of çok sayıda ve çok miktarda anlamında hem sayılabilen isimlerle kullanılıyor hem de sayılamayan isimlerle. Bunlar ismin başına gelerek o ismi artık nitelendirerek bir şekilde sayı sıfatları oluyor. E, much'a baktığımızda çok miktar olarak anlamında, çünkü sayılamayan isimlerde kullanılıyor bakın. Tik varken sayılabilen isimlerde much kullanamıyoruz. Onun yerine biz ne kullanacağız? Sayılabilen isimlerde çok sayıda anlamına gelen many'yi kullanacağız. Ve sayılamayanlarda da bu sefer tam tersi many kullanılamıyor. Tabi bunlar daha çok olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılıyor. Bunun yerine zaten çok sayıda çok miktarda olarak biz a lot of'u görüyoruz. Hem olumlu hem olumsuz hem sorularda. Peki some ne anlama geliyor? Some biraz ve birkaç anlamında hem sayılabilir hem de sayılamayan isimlerle kullanılıyor. A little az miktarda anlamında sayılamayan isimlerle kullanılıyor. Ama sayılabilenlerde a little yok. Onun yerine az sayıda olan a few sayılabilenlerde kullanılırken bakın sayılamayan isimlerde a few kullanamıyoruz. Any hem sayılabilen hem sayılamayan isimlerde olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılabilir. Hiç anlamındadır. Şuradaki some'ın normalde e, olumlu cümlelerde kullanılır genelde ama would you like ister misin gibi hani biraz would you like some coffee veya işte some cakes der gibi. O zaman ne yapabiliriz? Hem sayılabilir hem sayılamayan isimleri sorularda, istemelerde kibarca sorabiliriz. Şimdi örnek cümlelerimize bakalım. Ee, şimdi how many friends? Bir de e, tablomuzda sayılabilir isimlerin olduğu yerde bakın how many vardı. Kaç tane anlamında. Sayılamayan isimlerde ne kadar anlamında how much vardı. Ben bunların üzerine yani bunu sorunca bunlarla cevaplanacak. How many ile sorunca bunlarla cevaplanacak diye oraya yazdım. Şimdi örnek cümlelerimize geçelim. How many friends do you have? Kaç tane arkadaşın var veya sahipsin? Cevap veriyoruz. Olumlu cümle I have a lot of friends. Şuradaki oldukça fazla sayıdaki arkadaşı görebiliyoruz. Bunları ben e, yani elimden geldiğince kendim örneklendirmeye çalıştım. Kendi çizimlerimle, yazımla. Evet, devam edelim. How much sugar is there in your tea? Senin çayın içinde ne kadar şeker var? There is a lot of sugar in my tea. Bakıyorsunuz çay bayağı içinde şu kırmızı olan kısım çok şeker var. Ee, bunu biraz daha azalttık mı e, some oluyor. Biraz daha azalttık mı a little sugar oluyor.
Bakalım, there isn't much sugar in my tea. Burada da olumsuz olduğu için çayımızın içinde hiç şeker yok. Bunun e, çizimini şu şekilde hemen basit şekilde yapayım. Bakıyoruz. Bu çay içinde de şöyle çayımız var. Ama kırmızı olarak olan e, şekerimiz hiç yok. Peki there is a little sugar in my tea deyince ne oluyor? Bakıyorsunuz şurada az miktarda dibinde ne var? E, şeker var. Sonra is there much sugar in my tea? Much sayılamayan isimlerle olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılır demiştik. Burada bir soru cümlesi. Çayımın içinde çok şeker var mı? Varsa yes there is, yoksa no there isn't diyoruz. Sonra many olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılır demiştik. Burada bakalım. Are there many students in the classroom? Sınıfta çok sayıda öğrenci var mı? Varsa yes there are, yoksa no there aren't diyoruz. Şuradaki gibi. Sonra devam ediyoruz. There aren't many students in the classroom diyerek sınıfta çok sayıda öğrenci yok deyip iki üç tane öğrenci olduğunu gösteriyoruz. Ve bununla eş anlamlı olan neyi görüyoruz? Biraz önce şurada da bahsetmem gerekiyordu. Not much'la çok yok, a little aynı anlama geliyor. Burada da not many yani çok sayıda yokla a few az sayıda aynı anlama geliyor. Yani şu iki cümle bakın birbirinin aslında aynı anlama gelmiş oluyor. There are a few students in the classroom derken e, sınıfta az sayıda yani birkaç tane öğrencimiz var diye bunu göstermiş olduk. Sonra any görüyoruz. Any, are there any apples in the fridge? Buzdolabında hiç elma var mı? Soru cümlesi. Yes there are a few. Evet az sayıda yani iki üç tane. Yes there are some. Evet birkaç tane yani a few'dan biraz daha fazla. Yes there are a lot of. Çok sayıda yani sekiz on tane yirmi tane. No there aren't any. Hiç yok. Evet yedinci e, şifremizde verelim. yedinci şifremizde şurada görünüyor. Mustafa yedinci şifremiz. Devam edelim örneklerimize. Is there any sugar? Biraz önce ne demiştik? Any olumsuz ve sorularda kullanılır demiştik. Bakın burada ve hem tekil hem çoğul olarak sayılabilir, sayılamayan isimlerde. İkisinde de tik vardı. Is there any sugar in my tea? Benim çayımda hiç şeker var mı diye soruyorum ben. Sonra eğer az bir şey varsa şurada olduğu gibi. Yes there is a little. Biraz yani az var. Yes there is some. Biraz daha arttı. Biraz var.
Yes, there is a lot of. Evet, çok var. Çok miktarda. Peki no there isn't any dersek ne demiş oluyoruz? O zaman da bardağa bakıyoruz. Şurada olduğu gibi ya da şurada olduğu gibi içinde hiç şeker yok. Yani bunlar e, miktar ve sayı belirleyiciler olarak e, ne yapıyoruz? Kullanabiliyoruz. E, anlamlarını bildikten sonra zaten kullanımı bir şekilde kolay. Bu sefer e, konu anlatımımıza sequence of actions dediğimiz eylemlerin sıralaması konusu var. Onları da nasıl kullanıyoruz? Şöyle gösterelim. First, ilk olarak ve öncelikli anlamında. Then, daha sonra. Next, sonra. After that, ondan sonra. Finally de son olarak. Şimdi bunu bir yemek tarifinde kullanabiliriz. Ondan sonra mesela to do list dediğimiz yapılacaklar listesi yaparken bir parti düzenleyeceğiz, neler yapacağız falan. First, you should make a guest list. İlk olarak bir konuk listesi hazırlayın. Then, daha sonra you should decorate the party place ya da room. Parti yerini veya odasını süslemelisiniz diyor. Next, daha sonra you should order a birthday cake. Bir doğum günü pastası sipariş etmeniz gerekiyor eğer hani kendimiz yapmayacaksak. Finally, son olarak da you should prepare a lot of food and beverages ya da drinks. E, son olarak da birçok yiyecek ve içecek hazırlamanız lazım. En sonunda artık misafirleri bekliyoruz. Bu arada sekizinci e, şifremizde Ahat olarak görüyoruz. Onu da not alalım. Birkaç tane de soru çözümü yaparak dersimizi sonlandıralım. Choose the best choice şeklinde. Şurada balon çizmeye çalıştım biraz. iki üç tane az sayıda. We have only blah blah balloons at home. Evde şu kadar balonumuz var. So I can't decorate the room. Bu yüzden ben odayı süsleyemiyorum. Ee, burada any olumsuz cümle olmadığı için, soru cümlesi olmadığı için olmaz. A little az sayı, az miktarda olduğu için bu sayılabilen isim olmaz. A few az sayıda olabilir. A lot of çok olmadığı için zaten süsleyemem diyor. Doğru cevabımız ne? C şıkkı. Diğer sorumuza geçelim. Bu sorumuzda da e, I need a Spider-Man costume tonight. Bu gece için ne diyor? Bir Örümcek adam kostümüne ihtiyacım var. Because I will attend a blah blah with, a, with my classmates. Arkadaşlarımla bir yere, bir şeye katılacağım diyor. Burada kostüme ihtiyacı olduğuna göre graduation party, mezuniyet partisi olmaz. Wedding party, düğün partisi ya da e, seremonisi olmaz. Birthday party, doğum günü partisi olmaz. Fancy dress party e, doğru cevabımız. Yani kıyafet balosu, D şıkkı doğru cevap. Evet, sorularımıza hızla devam ediyoruz. Bu üç ve dördüncü sorumuzda e, kazanım kavrama testleri M E B'in yayınladığı sorulardan örnek. İki tane daha aldım buraya. E, Celebrations e, yani yedinci sınıf altıncı ünite Celebrations'tan. E, şöyle baktığımızda Tina's Shopping List, yani Tina'nın alışveriş listesini görüyoruz. five eggs, beş yumurta, a little butter, biraz tereyağı, a lot of flour, e, çok miktarda un, some milk, biraz süt, a few chocolate bars, birkaç kalıpta çikolata, yani iki üç kalıp gibi. Buna göre Tina doesn't need any. Burada e, boşluk var. E, şu kısımda. Oradaki boşluğu bulacağız. Tina doesn't need, ihtiyacı yok hiç diyor. Çikolataya var mı? Var. Candles bahsedilmemiş olabilir. Butter, tereyağı var. Flour, unumuz yine var. O zaman burada candles herhalde ya var evde ya da ihtiyacı yok ve ihtiyaç alışveriş listesinde olmadığı için cevabımız candles olacak. Diğer dördüncü sorumuza geçtiğimizde burada one of your classmates sent you an invitation card. Sınıf arkadaşlarından birisi sana davetiye gönderiyor. For her birthday party, doğum günü partisi için. You have to go out, dışarı çıkmalısın. Of the city for a visit at the same night, aynı gece bir ziyaret için şehir dışına çıkmalısın. How do you refuse it? Nasıl bunu reddedersin diyor. A şıkkında of course, tabii ki, where is the party? Nerede parti? Olmaz. Kabul etmeyeceğiz çünkü. Why not? Neden olmasın? I never miss the parties. Neden olmasın? Ben partileri kaçırmam asla. Bu da olmaz. I'm afraid, korkarım, I can't. Gelemem. I have another plan that night. O gece başka bir planım var. C şıkkı olabilir. D'yi de inceleyelim. I won't come to the party. Partiye gelmeyeceğim. I hate your friends. Arkadaşlarından nefret ediyorum. Şuraya because eklersek çünkü arkadaşlarından nefret ediyorum. Burada Gelmeme sebebi arkadaşlarından nefret etme değil, başka bir planı olması. Burada doğru cevabımız C şıkkı oluyor. Ve böylelikle e, soru çözümüyle de dersimizi bitirmiş oluyoruz. E, hepinize dersimi sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, şifrelerimizi sekiz tane sıraya diziyorsunuz. Onları yorum kısmına yazıp adını soyadınızı da yazıyorsunuz. Onunla ilgili sürpriz hediyelerimiz e, olacak. E, teşekkür ediyorum. Destek için beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyoruz. E, görüşmek üzere. See you in the next lesson. E, goodbye.